Selam YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir oyunumuzla beraber karşı karşıyayız. Tolga.
Hebele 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 öp öp.
<laughs> Tolga burada. Hoş geldin Tolga.
Oğlum trolleyecektim. Niye yarıda kesmedik ya? Hoş bulduk.
He. <laughs> Trolleme izin verir miyim? Vermem. Şimdi
Şimdi bir şey derim de neyse. <laughs>
yeni oyunumuzda karşı karşıyayız. ZORT. Biz daha önce oynadık değil mi? Yeniden başlıyoruz.
Evet.
Aynen, bu ikinci oyunumuz. Sizlerle beraber şey yapıyoruz. O zaman iyi seyirler. İyi, şu anda çok fazla bağırma.
Oh oh. Şundan da oh oh.
Macunu yedi, dans etti.
Oh oh. Şundan da. <laughs>
Unutmuşum anasını satayım.
Alt alt 2'ye alt 3'e falan basıyorsun. Oh oh. Oh oh.
Allah'ım sen yardım et. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Başlıyor muyuz?
Bir dakika, oyunun şeylerini bir öğrenebilsek.
Şurada açılmamış değil mi? Açılmamış. Baga girmiş.
Yani yapabileceğim bir şey yok ki.
Ne baga girdi? Ya bu oyun en zor şeyi bu ya. Hiç sevmiyorum. Baştan başlıyoruz.
Hello, little friend. I'm Zorto, the sound detective. I'm here to keep you safe.
Tamam hadi kes kes kes. Hadi hadi hadi.
If things get too loud, I might need to give you a little warning.
Bana bak robot.
But don't worry, I'm just looking out for you.
Yanlış hareket oldu.
So, let's quieter and continue having
Yok bu çok yanlış oldu. <laughs>
<laughs> Bu daha fazla yanlış oldu.
fun.
<laughs>
Hadi hadi aç.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Abi git bul şeyi. Bak benzin bidonu burada.
Benim benzin.
<laughs>
Hadi bu sefer tek atalım.
Açtım. Ha senin gelmen lazım. Gel buraya.
Bağırma lan.
Gel lan buraya. Sibop.
Vallahi benzin bidonu var aşağıda.
Ben bir daha benzin.
Aldım ben. Neredesin? Attım. Oğlum neredesin?
Ya bir dur bir ya.
Ananı. Senin ben yolunda.
Orada ben bu videoyu şey yapmak istemiyorum. Öyle bip bip o düzgün konuş. Beni uğraştırma.
<laughs> Olur kardeş. Bir de onunla uğraşayım.
Allah ortak bir de bir saat onunla uğraşacaksın ya.
Abi şey nerede? Benim akıl sağlığım kalmadı. Bir at. Akıl sağlığımı bir düzeltelim. Nereden başlıyorduk? Nereye gidiyorduk?
Bu ikisinde yok.
Ya oğlum benim akıl...
49 601.
Oğlum ne kaçan öldün?
Ne?
Öldün mü?
49 49 600
Ne 600 ya?
601. Sen anahtarı al.
Tamam. Anahtarı aldım.
Benzin bidonu nerede?
Alamıyorum. Attıydım ben en son bir yere.
Dur. Şunun birini kullanmam lazım. Rahat şu benzin bidonu almam lazım. Sen geç anahtarı aç, ben burada jeneratörün orada bekleyeyim.
Yürü. Tamam.
Canavar geldi, canavar. Arkanda. Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our factory. Please don't panic.
Attention, unexpected electrical problem has been solved.
Personnel will activate the backup generator in a short time.
You can continue to have fun with your family.
Ben yine şurada bekleyeyim de ölürsem ölürsem. Heh.
Geliyor geliyor, kaç.
<laughs> Konuşturamam. <laughs>
Noise detected. Please be quiet in the area.
Oh be. <laughs> Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sizi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi geç.
Hadi bakalım. Amcaoğlu. Şişe.
Yaratıklara bak. Oğlum bu kim? 62 62.
Yaz ortak.
62 62 Enter. Enter. Heh. Hadi ortak. Oğlum, oğlum girmiyor. Bu sen misin?
Ya bir dur be benim.
Sen değilsin.
Ya niye çıkmıyor bu ya?
<laughs> Ya, hadi bakayım. Oğlum senin sesin geliyor yine.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Bir yerden bir şey geliyor, ses geliyor ama.
Şu anda benim tek derdim. Allah! Girit girit. O ne yapar orada ya? Sus abi bir yere. Feneri kapat. Geliyor. Feneri kapat amına kodum.
Kırıl anasını sattımı kırıl.
Amına kodum. Bağırma sana yarak kafalı.
Allah belanı versin senin. <laughs>
<laughs> Niye bağırıyorsun ki amına kodum?
Allah kahretmesin ya.
Bok var bağırıyor. Bok var bağırıyor. Seni kim kaldıracak oradan?
Bak köşede zort var, zort var, zort var.
Şuradan çağırayım bari. Gelme buraya amına korum seni.
Selamun aleyküm.
Ortak.
<laughs>
Aleykümselam.
Oğlum o...
Labirente atmadım lan seni.
Yok. Sese geliyor muydu lan?
<laughs> Geliyormuş demek ortak.
Oğlum şey geliyor. Ortak canavar geliyor.
Gördüm. <laughs> Elinde kimlik de gidiyor ya. Sanki kimlik onu koruyacak amına koyayım ya.
Anasını satayım.
Gitti orada bir de yaratık buldu. Yaratık burada. Geliyor. Ya biz bunu nasıl yetişiyorduk? Yaratık burada.
Yaratık orada.
Geliyor. Amına koyayım bu buraya giremiyordu. Ya amına koyayım bu oraya giremiyordu ki ya. Gülme lan.
<laughs> Öldün mü lan? Geldin mi lan? Oğlum sen gelmediysen kim geldi? Oğlum her yerden ayak sesi geliyor. Sen kimsin lan? Ya oğlum dalga geçip durma. Şu oyunu bitirelim bak. <laughs> Bir saat olacak. Nerede bu ya? Canavar nerede ya? Orada mı canavar? Orada. Oğlum sıkıştık gene ya. Ya kafa sallayıp durma lan. Oğlum öldüysen öldüm de. Öldün. Öldün mü? Bak. Sensen. Ya oğlum sensin zaten. Ya. Ortak ben yürüyeceğim. Öldüysen öldüm de. Ya baş.
Ananı avradını satayım. Ya başlayacağım ya. Hep benim mi bulur ya? Bizimki öldü herhalde ya. Dur bakayım. Şuradan bir zor bulabilir miyim? Zort yok ya.
Heh, sonunda amına koyayım.
Geldin mi lan?
Geldim, yürü yürü.
Oradan kaçmayacağız.
Buradan kaçmıyor muyduk oğlum?
Hayır. Gel bir. O indirdiğimi iteceğiz.
Neyi iteceğiz ya?
Daha bitmedi o bölüm. Gel.
Ben unutmuşum o zaman. <clears throat>
Canavar var.
Zorti'yi alalım da. Bende hiçbir şey yok ona.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Geldim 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 geldim.
Ortak nereye gittik?
Ortak şey geliyor.
Ortak bende bir şey yok.
Kaç. Kaç. Öldün mü?
Hayır.
Tamam kaçtı.
Diğer yaratık buradan geliyor.
Aç ortak gel.
Gel.
<clears throat>
Heh. Evet. Ha.
Ne yapıyorduk?
Fabrikadan kaç? Teker.
Teker mi bulacaktık?
Teker bu. Çabuk bu.
Bu ne?
Teker teker teker.
Buldum.
Dördünde dakik mı? Bir tane, bir tane lazım.
Hepsini taktın mı lan? Buldum dur. Taktım.
Tamam bin.
Nereye?
Bilmiyor.
Oğlum bilmiyor. Akü makü bir şey mi koymamız?
Benzin mi almış? Allah'ım.
Oğlum niye bilmiyor?
Ya anlamadım ki.
Anahtar bir şey mi bulmamız lazım acaba?
Yok ortak ya.
Ha dur, bir şeyi açmamız lazım ya.
Neyi?
Burayı da açmıyor.
Geldim.
Ay yanlışlıkla şey attım.
Gel bas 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 bas.
Olmuyor oğlum.
Bir kişi. Oğlum buraya basmamız lazım. Nasıl açacağız? Ya bin şuna.
Abi hiçbir şey çalışmıyor. Ha benzin benzin.
Aldım, benzin var.
Ay amına koyayım. Oğlum bunlar